Evet. Değerli arkadaşlar, çok teşekkür ederiz, bize desteklerinizi esirgemediniz. Biz de şöyle bir ifadede bulunduk heyete, sizlerle de paylaşmak isteriz. Soruşturma heyetinde görevlendirilen değerli meslektaşlarım, bir hukuk fakültesi öğretim elemanının bir kanun taslağı hakkında öğrencilerine hitaben konuşma yapması ve öğrencilerin kendi yaşam alanlarını düzenleyecek olan bir tasarıyı protesto ederek ifade hürriyetlerini kullanmaları tabii birer haktır. Anılan anayasal hak ve hürriyetlerin üniversite alanında kullanılmasının teminatı esasen sizi burada görevlendiren rektörlük makamının yetki ve sorumluluğu dahilindedir. Ancak karşılaştığımız manzara bunun aksini göstermektedir. Korumakla memur olduğu hürriyetin ihlaline imkan sağlayan bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. Değerli meslektaşlarım, daha vahim olanı ise sizi görevlendiren Sayın Rektörün sosyal medya hesaplarında konuya dair esaslı bilgisi olmadığı, hata varsa düzeltileceği ve meselenin içine sinmediği kabiliğinden açıklamalarda bulunması olmuştur. Eğer ihsas-ı reyde bulunan Sayın Rektör durumu bu açıdan değerlendiriyorsa soruşturma emrini neden geri çekmemiştir? Şahsımı tedirgin eden konu tam da budur. Sayın Rektörün dahi icra imkanlarını zorlayan bu tazyik nereden gelmektedir? Bu maksatlı yıldırma operasyonunun arkasında kimler vardır? Değerli meslektaşlarım, bu soruşturma en hafifinden ayıptır. Dahası anayasal özgürlüklerin çiğnenmesidir. Her ne kadar sizlere şeklen soruşturma komisyonu dense de esasen bizim şahsımız nezdinde soruşturulanın sizlerin de mensubu olduğunuz üniversite olduğu aşikardır. Bu konuda daha fazla söz söylemeye zül addettiğimden bu yazılı açıklamam haricinde ifade vermeyeceğimi beyan eder, anayasaya ve mevcut dosya içeriğine göre karar vermenizi sizlerden istirham ederim diye savunmamızı yaptık. Değerli arkadaşlar, sevgili hocalarımız, değerli öğrenci arkadaşlarımız, bizden desteğinizi esirgemediniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ancak içine girdiğimiz durumda dün ve geçen hafta yaşanan hadiselerden sonra bazı tehlikeli şeylerle de karşı karşıyayız. Emniyet fezlekeleriyle üniversite personelinin doğrudan emniyet birimlerine ifadesi alınmak üzere çağrıldığına muttali olduk. Bu gibi şeyler üniversitenin dokunulmazlığına, üniversitenin muhtariyetine birer saldırı mahiyetindedir. Rektörlüğün bu hususta dikkatli olması lazım. Tarafını da belli etmesi lazım. Rektörlük bir posta makamı değildir. Bir icra makamıdır. Yetkilerle donatılmıştır. Dolayısıyla üniversite dokunulmazlığını koruması gereken o makamda oturan kişilerdir. Bunu bilvesile buradan tekrar hatırlatıyor ve sizlere saygılarımızı sunuyoruz.